Keşke şu anda Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan genel kurulda olsaydı.
Sayın Erbakan'ın bir an önce bu sözünü geri almasını ve
Tabii burada C H P grubu adına söz alan Sayın Milletvekili doğrudan doğruya partimizin ismini anarak açıkça bir sataşmada bulundu. Öncelikle Yeniden Refah Partisi olarak kadına bakış açımızın nasıl olması gerektiğini C H P'den öğrenecek değiliz diyerek başlamak istiyorum. Bize göre kadına bakışı sorgulanması gereken bir grup varsa o da yirmi sekiz Şubat sürecinde en temel insan haklarını kullanarak başlarını örten kadınlarımıza, kızlarımıza adeta terörist muamelesi yapanlardır. Tıp fakültesini birincilikle bitirdiği halde ödül töreninde ödülü verilmeyen, sahneye çıkarılmayan kızlarımıza bu çağ dışı muameleyi reva görenlerdir. Milletin Meclisi, Gazi Meclisimizde başörtülü bir hanım milletvekiline tahammül edemeyenlerdir. Sorgulanması gereken L G B T tercihi söz konusu olduğunda kişisel tercih, özgürlük, insan hakkı derken başörtüsü olunca ne özgürlük ne de insan hakkı dinlemeyenlerdir. Bir kez daha aziz milletvekillerimizi, milletimizi, Sayın Başkanı selamlıyorum. Çok teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.